Herkese merhaba. Hoş geldiniz dostlar. Bugün beraber SteamOS'a format atıyoruz. Biliyorsunuz ben Windows kullanıyorum. Ama onlarca mail aldım. İşte arkadaşım SteamOS'a yeniden geri nasıl dönebilirim? Herhalde arkadaşlar Windows yüklediler, beğenmediler veya SteamOS kullanan arkadaşlar var. İşte Windows'u nasıl yükledin? Bir format videosu çeker misin? gibisinden. Ben de size ilk önce bir SteamOS videosu yükleyeceğim. Arkasından da bir Windows yükleriz. İlk önce Steam'in kendi linki var. Ben bunu videonun açıklamasında size belirtirim. Şöyle söyleyeyim. Hemen geçelim. Hiç fazla uzatmaya gerek yok. Videomuzu uzatmayalım. Steam'deki kurtarma önergeleri. Kurtarma görüntüsünü buradan tıklayın indirin diyor. Buradan tıklıyoruz. İşaretleyelim. Kabul ettik lisans falan. Bu iniyor. Ben bunu iptal edeyim. Çünkü indirdim. Şöyle hemen göstereyim. Zaten indiğinde şöyle bir şey. Winrar. Daha sonra bu winner'ı masa üstüne çıkarıyoruz. Masa üstüne çıkardığımızda tutup böyle çekebilirsiniz. Ondan sonra geliyoruz. İşte ne diyor? 8 GB en az diyor USB'mizin olması lazım. Hemen USB'mizi takalım. Daha sonra Windows'tan yüklemek için, Mac'ten yüklemek için, Linux'tan yüklemek için. Arkadaşlar bilgisayarı olan arkadaşlar Windows'tan yükleyecek. Herkese bunu öneririm daha kolay. Windows'tan Rufus aracını indirelim diyor. Yeniden buradan tıkladığımızda işte Rufus'u şuradan indirebiliriz. Buna bastığımızda inecek. Benim masa üstümde var yine. Şöyle hemen çok basit. Bu taktık. Zaten burada gözüküyor. Çok basit bir program. Buradan da seç diyoruz. WinRAR'dan çıkardığımız Steam Deck Recovery diyor. Recovery dosyasını buradan seçiyoruz. İşte masaüstü. Gel abi buraya. Recovery. Aç buraya. Başlat. Tamam. Yazmaya başladı üzerine. Bu bittiğinde USB'mizi çıkarıp Steam Deck'ten devam edeceğiz. Bu kadar basit. USB'ye yükleyelim. Gerisi basit. Zaten birazdan şimdi Steam e geçeriz. Steam Deck'ten anlatırım. Bu kendisini yüklesin. Evet dostlar, USB'mize sitemosun dosyaları yüklendi. Şöyle huba takacağım. Hubu olmayanlar şöyle bir dönüştürücü de kullanabilirler. Type C dönüştürücüleri var. Çok ucuz bir şey bu. Şöyle takalım. Şimdi formata nasıl başlıyoruz? Ee, ses açma tuşuna basılı tutuyoruz. Power tuşuna basıyoruz. Buna da basılı tutuyoruz. Bip sesi geldiğinde power tuşundan elimizi çekeceğiz. Bakın. Artı tuşuna basıyorum. Buraya da basılı tutuyorum. Sesi duydum. Çektim. Daha sonra simgiyi gördüğümde buradan da çektim. Şöyle bir ekran geldi karşımıza. Bot Manager ağla giriyoruz. USB burada gözüküyor. Hemen tıklıyoruz. Evet dostlar. Şöyle karşımıza 4 tane seçenek geliyor. Bunların ben resmini koyarım. Videonun başında da açıklamada vereceğim demiştim. Steam linki üzerinden kurtarma seçeneklerini buradan açıklamasını daha detaylı okuyabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Birinci seçenek Steam'deki formatlama. İkincisi Yerel kullanıcı verilerini temizleme. Üçüncüsü SteamOS'u yeniden yükleme ve kurtarma seçenekleri. Şuna değinmek isterim. E, i̇kinci seçeneği yapacağız. Neden yapacağız? Ben Windows'tan geçtim. SSD'mi temizlemem lazım. İlk önce SSD'yi temizlemek gerekiyor. Zaten SteamOS kullanıyordum ben SteamOS'a format atmak istiyorum diyorsanız ilk seçeneği seçebilirsiniz. Ben şimdi 2'yi seçtim. Hemen geliyorum. R2 ile. İlk önce benim SSD'mi formatladı. Okey diyelim. Evet. Hemen elimize alalım. Türkçe. Yine A tuşuyla. Sanırım burada tam hatırlayamayacağım ama Moskova herhalde. Türkiye olmaması lazım. Belki güncellemede gelmiştir. Neyse seç gitsin. Hemen girelim. Ben de klavye takılı hub sayesinde. Wireless şifremizi girdik. Devam et. Arkadaşlar yüklemeye başladı. Bu yükleme ekranına geçemeyenler bazen takılıyor burada. Y tuşuna basıp B tuşuna basabilirler. Yükleme ekranına geçiyor. Burada da korkmayın. Bu 3 dakika 5-6 kere sayıyor. Bu çizgi birkaç sefer gidiyor geliyor. En sonunda oluyor yani yükleme. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Yüklendiğinde, bittiğinde tekrar görüşeceğiz. Evet, güncellemeyi bitirdik. Yalnız kısır bir döngüye girdi. Çizgi doluyor, başa dönüyor. Bir daha doluyor, bir daha başa dönüyor. Yaklaşık bir 10 kere olmuştur. Ben de bir çözüm aramaya çalıştım. Wireless'ten çıktım, mobil veriye bağlandım. E, mobil veri de tek seferde güncellemeyi tamamladı. Şu anda giriş ekranındayız. Her şey tamam, güzel. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.